Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir borcam pastası yapacağız. Tarifime geçmeden önce videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Öncelikle piyano kekimizi yapalım. Karıştırma kabına iki adet yumurta, bir su bardağı toz şekerini alıp iyice çırpalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir adet kabartma tozu ve bir adet vanilyamızı ekleyelim. iki yemek kaşığı da kakao ekledim ve iyice karıştırdım. Ve üzerine bir su bardağı un ekledim. Bardak ölçüm iki yüz milim. Bütün malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim. Detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Kekimin kıvamı bu şekilde. Borcamın altını yağlayıp harcımı ekledim ve yüz seksen derecelik fırınıma kekimi pişirmek üzere gönderdim. Yapımı oldukça kolay, çok lezzetli. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kekim pişerken üzerini ıslatmak için bir buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı granül kahve ekleyip karıştırdım ve bir kenarda beklettim. Üzerinin muhallebisi için iki buçuk su bardağı soğuk süt, bir kahve fincanı toz şeker ve iki yemek kaşığı unumu tencereme aldım. Ocağımda kaynayana kadar sürekli karıştırdım. Kaynadıktan sonra bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip karıştırdım. Ve hemen muhallebimi başka bir kaba aldım. Üzerine bir paket krema ekleyip iyice çırptım. Kıvamı bu şekilde. Kekim pişti. Bir çatal yardımıyla hemen ilk sıcağı geçince üzerine böyle delikler açtım. Kahveli sütlü karışımda kekimi güzelce ıslattım.
Üzerine kremasını ekleyip her yerine yaydım güzelce. Ve üzerini her yerine gelecek şekilde kakao serptim. Yaklaşık üç dört saat buzdolabında beklettikten sonra tatlım servise hazır olacak. Çayın kahvenin yanında harika oluyor. Yaş pasta tadında bu keki kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İyice dinlenen kekimi dilimledim ve servis tabağına alıp son halini sizlerle de paylaşmak istedim. İnanın harika oldu. Kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yumuşacık keki ve harika kremasıyla yaş pasta tadında bu piyano keki kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız anında paylaştığım videolarımdan haberdar olacaksınız. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.